Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz. Hellcase'de bin iki yüz yetmiş beş dolarlık bir bakiyemiz var. Bakalım bu bakiyeyle neler yapabileceğiz. Öncelikle ufaktan bir siteyi tanıtayım sizlere. Sağ üstten gelip promo kod kısmına buraya, buraya Doruk Q'nu yazıp apply derseniz eğer sıfır nokta yetmiş dolar bakiye alırsınız. Aynı zamanda yüzde on bakiye bonus alırsınız. Ve şuradan free giveaway'ler var. Buraya basıp direkt Join Now diyebilirsiniz. Sadece siteye girip kaydolmanız lazım bunlara katılmak için. Şimdi biz bugün bin iki yüz yetmiş beş dolarlık bakiyemizle ben All in Festival kasasından yapmak istiyorum. Bakın şöyle içeriğini de göstereyim sizlere. Gelip buradan böyle üçlü üçlü festival kasasından açmak istiyorum. Bakalım neler gelecek. Aslında üçü de güzel skin ama gü-, e, Fallout'larının güzel olması lazım. Fallout'ları kötü çıkarsa e, kötü skinler oluyorlar ve bu sefer gayet kötü geldi. Bu Knife gelmezse. Bu Knife geldi, çok güzel oldu. Bakalım bu Knife ne kadar. Aslında bu Knife, evet, Print Stream bu Knife'den daha pahalı geldi. Ben hiç anlamıyorum bu bıçakla e, bu Print Stream'in kapışma işlerini. Bakalım açtık gene. Bu sefer de bir tane bıçak geldi ama yukarıdaki A W P gelse çok güzel olurdu. Gelmedi. iki yüz otuz sekiz geldi. Bir tane açabiliyor muyuz? Açıyoruz. Bakalım onu da açalım. Bakalım bu sefer ne geliyor? Print Stream geldi gene. Direkt Space'e basabilirim. seksen yedi, yüz yirmiye seksen yedi aldık. Gelelim upgrade'e bakalım. Upgrade'de nelerimiz var? Önce şu yetmiş beşi bir basmak istiyorum sağdan. yüz elli bakalım bir tane Bowie Knife Ultraviolet alabiliyor muyuz? Alamadık. İki türlü de alamıyormuşuz. Sağ atsak da sol atsak da. altmış altı. Gene sağdan deniyorum. Alana kadar sağdan deneyeceğim. Bakalım kaçıncı skinle verecek. İkinci skinle verdi. Güzel. Bir tane daha denemek istiyorum. Bir tane daha aynı skinden sağdan. Güzel de hızlı da döndü. Ama soldan atsak alıyormuşuz bu sefer. Şöyle yetmiş sekiz, yüz elli altı gayet güzel gelebilir. Hızlı döndün ama sen de sol atsak geliyormuşsun. O zaman bir sol daha denesek mi yoksa sağdan devam mı? Bence sağdan devam. Evet, bu sefer de hızlı döndüm, bu sefer vereceksin. Çok güzel. Evet, çok güzel oldu Hellcase. Şaşırtmaca yapacak bence. Soldan direkt basalım. Bence aldık biz bunu. Sağdan alıyormuşuz, soldan değil. Olsun, tamam bakalım. Bir tane daha seksen yediliği basıyorum. Soldan basıyorum bu sefer. Allah Allah, bu da gelmedi. Kaldı şöyle büyük skinlerimiz. bin iki yüz ile başladığımız yolculukta sekiz yüz elliye düştük. Bakalım yavaş yavaş yükselteceğiz. Soldan bir tane Stiletto Knife. Bunu da alamıyoruz. Abi yüz seksen beş dolara bassam değil, yüz seksen dolara bassam alıyormuşum ya. Hadi iki yüz doları ver o zaman. Hadi iki yüz doları verirsin. Allah'ım bu da sağdan geldi. O zaman ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Geliyorum. Bunların hepsini satıyorum. altı yüz elli sekiz. Evet, geliyorum Hellcase'e. Bu sefer de hepsini Squid Renown'dan atacağım. Onlu gönderiyorum bakalım bu kasadan. Bize beş yüz elli dolar harcattı. Bakalım ne verecek. Vulkan ama şeyi kötü. Tamam bakalım beş yüz elli dolar kesinlikle çıkmadı ama yüz altı, onu da elli beşten bir tane açıp şöyle hemen Space'e basalım. Sandstorm geldi yirmi yedi dolar. Aynı zamanda şu yüz elli beşlik event puanımızı da harcayalım. Gelelim buradan Skin Generator. Skin Generator'dan hepsini basalım. Bakalım bize site buradan ne verecek? Event puanlarını kasa açtıkça kazanabiliyorsunuz. Sonra Skin Generator'a gelip buradan harcayabilirsiniz veya işte Event Store'dan buradan istediğiniz bir şey alabilirsiniz. Event Wheel'a katılıp buradan çekilişe katılın yani. Event Wheel'da şöyle buradan beş tane yirmi beş tane token'ınızı basıyorsunuz buraya beş beş şekilde. Ee, şansınız oluyor. altı tane player varmış mesela şu an. Şansınız oluyor. Bu skinlerden hepsi dönüyor. üç beş defa galiba. Ya da evet, Wheel Drops beş tane. Şu an iki tane dönecekmiş mesela. Tam oldu mu? beş tane dönüyor. beş kişiye dağıtılıyor. iki buçuk dakikası, üç dakikası var hatta. Ona da bakarız. Gelelim upgrade'e. Direkt şu üçünü seçelim. Bakalım yüz on dört. Aynen. Sağdan bakalım sen bunu veriyor musun bize site? Veriyorsun, çok güzel oldu. Evet. altmış dolar basıyorum. yüz yirmilik bu Coalition Minimal Wear. Bakalım soldan bunu alabiliyor muyuz? Bence alırız. Çok güzel şekilde durdu. Evet, tahminlerimiz güzel gitmeye başladı. Bakalım bunu çıkardım. Ben direkt şu elli birlik bakayım ve otuz dörtlük skin'i kullanıp saçma bir Hazard Pay denemek istiyorum. Sağdan bakalım S G Hazard Pay. Aldık, güzel oldu. Evet, ne kadarımız oldu toplamda? Şöyle bakalım, bayağı bir düştük ama evet altı yüz elli sekize düşmüşüz bile. Hatta ben direkt şöyle bir tane otuz dörtlüğü bakalım nereye gelecek. Onu yakıp sonra all in denemek istiyorum. Evet, sol geldi. Bence bir sonraki de sağ net olarak gelir. Çünkü bayağıdır soldan alıyoruz. Gamma Doppler alalım mı? Bir tane Gamma Doppler alalım ya, hadi. Çok güzel döndün. Ve çok güzel bir şekilde de geldin. Evet, bin yüz yetmiş beş dolarlık M dokuz BAYONET Gamma Doppler'ı katladık. Başta da söylediğim gibi sağ üstten promo kod kısmına gelip buraya doğru Q'ne yazıp apply demeyi unutmayın. sıfır nokta yetmiş dolar bakiye, aynı zamanda da yüzde on bakiye bonus alırsınız. Zaten açıklama adresinde sitenin, sitenin giriş kaydoluş linki var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I'm tryna put you in the worst mood. Uh. P one cleaner than your church shoes. Uh. Nelly point two just to hurt you. Uh. All red lamb just to tease you. Uh. None of these toys on lease to. Uh.